Sayın seyirciler, artan koronavirüs vakaları kısıtlamaları geri getirdi. Ankara'da altmış beş yaş üstü vatandaşların düğün, cenaze, taziye, pazar yeri ve sosyal faaliyet alanlarına girişleri sınırlandırıldı. Tedbirleri denetlemek için oluşturulan mahalle ekipleri de sahaya indi. Kısıtlamalar başkentte sınırlı değil, yirmi üç ilde daha benzer kararlar alındı.
Bakıyorum. Plajlar tıklım tıklım. Düğün merasimlerini görüyorsunuz. Bakıyorum şöyle. Yine en çok dikkat eden altmış beş ve üstü. Nasıl oluyorsa bütün yasaklar altmış beş ve üstüne geliyor.
Koronavirüs vakalarındaki artış nedeniyle kısıtlamalar yeniden devreye girdi. Ankara'da sokak düğünleri iki saatle sınırlandırıldı, toplu yemek verilmesi yasaklandı.
Sıkıntıyı biz çekiyoruz. Cezalarını biz çekiyoruz gençlerin.
Düğünlerin yasaklanmasını istiyoruz. Düğünlerde sosyal mesafe yok yani. Omuz omuza, kol kola halay çekiyorlar. Onların cezasını biz çekiyoruz.
altmış beş yaş üstü için en kritik alanlardan birisi pazar yerleri. İşte yeni genelge ile altmış beş yaş üstü ve kronik hastaların pazar yerlerine girmesine kısıtlama getirildi. Pazar yeri kısıtlaması geldi, biliyor musunuz?
Yok. Yeni mi geldi?
Evet.
Vallahi ben yasağa uyuyorum ama gençlere şey yapsalar daha güzel bence. Onlar daha hiç bir çıkın şöyle bakın, hepsi maskesiz geziyor ya.
Peki altmış beş yaş üstü pazar ihtiyaçlarını nasıl giderecek? Bunun için ilçelerinde bulunan vefa destek gruplarını arayacaklar ve onlar pazar ihtiyaçlarını karşılayacak.
Mahalle denetim ekiplerinin kuruluşu da tamamlandı. Sokak sokak koronavirüs denetimi başladı.
Başkent Ankara'da da bugün itibariyle kısıtlamalar başladı ve mahalle denetim ekipleri de sahaya indi. Sokak sokak, cadde cadde gezerek denetlemelerini yapıyorlar.
Ankara Pursaklar'da denetimlere Kaymakam Mehmet Yıldız da katıldı. Esnaf ve yaşlılarla sohbet ettiği uyarılarda bulundu.
Bu denetim ekiplerimiz her şeyden evvel rehberlik yapıyorlar. Maske, mesafe ve hijyen konusunda o bölgedeki vatandaşlarımızı, esnafımızı kurallara uyma yönünde davet ediyorlar.
Mahalle denetim ekiplerinin en önemli görevlerinden biri de pozitif vakaların takibi. Bu kapsamda izolasyon alanları sürekli kontrol edilecek.
Başkent Ankara'da mahalle denetimleri devam ederken diğer taraftan da filyasyon ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. Onlar da sokak sokak, apartman apartman geziyorlar. Hem hastaları kontrol ediyorlar hem de yeni test için binalarda çalışma yürütüyorlar.
Pozitif vakalarımızın evlerine giderek doktor eşliğinde genel durum değerlendirmelerini yapıyoruz. Eğer hastaneye sevk gerekliyse sevk ediyoruz, değil ise evlerde ilaç tedavisine başlıyoruz. Temaslı vakalarımızı da değerlendirerek Semptomu olan e, temaslılarımıza evde test uygulaması yapıyoruz.
Ankara'da ayrıca taksi ve toplu ulaşım araçlarında şoför ve yolcuların arası fiberglassla bölünecek. Kamu kurum ve kuruluşlarına girişler randevu ve H E S kodu alınarak gerçekleşecek.
altmış beş yaş üzeri saat ikiye kadar alışveriş yapıyor. ikiden sonra kalabalık yerlere girmiyor.
Ankara'nın yanı sıra yirmi üç ilde koronavirüs kısıtlaması geldi. Bursa, Eskişehir ve Kütahya'da altmış beş yaş ve üzerindeki vatandaşların toplu taşıma araçlarına binme saatleri sınırlandı. Kastamonu'da düğünlerin süresi üç saate indirildi. Erzincan'da acil olmayan ameliyatlar ertelendi. Sağlık Bakanlığı da tedbirleri arttırdı. Ziyaret yasağı sürerken bakanlık binalarındaki tüm çay ocakları kapatıldı. Covid on dokuz belirtisi gösteren sağlık personeli mesaiye gelmeden sağlık kuruluşuna başvuracak. İçişleri Bakanlığı da Perşembe günü büyük denetim kararı aldı. Ülke genelinde binlerce personelin katılımıyla maske, mesafe, hijyen denetimi yapılacak.